Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Hot Wheels, Majorette ve Matchbox'ın polis araçlarını inceleyeceğiz. Bu seride çok özel bir araç var benim için. Yani görüntüsü çok deforme oldu, çok eski ama benim çocukluğumda oynadığım bir araçtı. Benim kendi aracımdı. 1983 yılında yapılmış bir polis arabası. Boyası falan kalktı ama önümüzdeki günlerde iyi bir şekilde ustalaşırsam bu konularda buna bir modifiye, yenileme çalışması yapacağım. O zamanlar bir film vardı. O filmdeki Şerif'in arabasıydı arkadaşlar bu araç. Chevy Blazer modeli bir araç. Bir de yine Matchbox'ın beşli serisi vardı. Bu seri. Ben onun kutusunu açmıştım. Burada da arkadaşlar yine birinci aracımıza baktığımızda birinci aracımızın Dodge Charger modeli olduğunu görüyoruz. Modelimizi detaylı incelediğimizde önünde bir korumalı bulunuyor. İç detay ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama biraz zoom yapmaya çalışayım. Böyle baktığımızda Amerikan filmlerindeki olan polis arabalarındaki ön konsoldaki ekranın, bilgisayar ekranını buna da yansıtmışlar. Detayı bence güzel. Burada bir işte taşıma, yük taşıyıcı gibi bir şeyimiz var. Onun dışındaki Jeep Cherokee'nin bir yine modeli polis arabası. Bunun da yine tepe lambası var. Camlar yeşil. Bu modelimiz de güzel. Buraya geldiğimizde yine bir şerif arabasını görüyoruz. Bu modelimizde Dodge Ram modeli. Bir polis motosikletimiz var bu modelde. Bu modelimizde BMW'nin polis motosikleti. Hep Amerikan filmlerinde görmüşsünüzdür. Motosikletimizin herhangi bir çalışan, dönen bir kısmı yok. Sadece tekerleri dönüyor. Yine burada bir eski modelimiz var. Yine polis işte, bence polis atlarını taşıyor. Burada bir jip var. Hot Wheels'e geldiğimizde burada bir güvenlik aracı var. Bu aracımızı da baktığımızda modelini yazmıyor ama sanırım Chevrolet modeli. Bunda da yine korumalık yapılmış. Onun dışında arkadaşlar şimdi sırasıyla size kutularından çıkaracağım bazı modeller var. Burada bir SWAT aracımız, özel tim aracımız var. Bu aracımızda STH değil de TH modeli. Yani hani Hot Wheels'i merak edenler ya da inceleyenler, böyle düşünenler bilir. STH'ler kauçuk lastik, TH'lerde de işte özel renk var arkadaşlar. Bunların rengi işte diğerlerine göre biraz daha boyası farklı, rengi daha güzel. Buna baktığımızda da arkadaşlar bu STH'nin ya da TH'nin amblemini görebiliyorsunuz burada. Yani eğer aramak isterseniz burada bir amblem var. Şu amblem o araçlarda çıkıyor. Diğer bir de kutusunda şunu görebilirsiniz. Şuradaki gri amblemi, parlak amblemi görebilirsiniz. Bu sarı olursa kauçuk lastik olduğu anlamına geliyor. SWAT aracımıza da baktığımızda arkadaşlar işte normal güvenlik aracı, zırhlı bir araç. Güzel. Bence hoş bir model. İkinci kutusundan çıkaracağımız araç Hot Wheels'in Nissan Skyline 2000 GTR polis arabası. Bu da büyük bir ihtimalle Japon hükümetinin polis arabası arkadaşlar. Çünkü onlarda bu tür arabalar çok. Evet, kutusundan çıkardık. Baktığımızda arkadaşlar modelimize Skyline 2000 GTR güzel bir model. GTR yazılarını görebiliyorsunuz burada. Arabamız oldukça şık. Hem Skyline'ın vermiş olduğu bir güzellik hem de polis arabasının katmış olduğu bir ağırlık var. Bence güzel bir model. Yeni koleksiyonumuzda kendisine güzel yerler ayırdık. Diğer bir aracımız Matchbox'ın Chevy Caprice polis arabası. Bu New York NYDP, New York Polis Departmanı anlamına geliyor arkadaşlar. Bu polis arabasına filmlerden hepiniz aşikarsınızdır. Görmüşsünüzdür oralarda. Baktığımızda arkadaşlar araç o filmlerde ne gördüysek aynısı birebir. Detaylar harika. Bunda da yine şöyle, bunda daha çok belli oluyor içinin beyaz olduğu. Şöyle baktığımızda içinde bilgisayar ekranı var. İşte memur orada sorgulamaları hemen yapabiliyor. Aracın detayı çok güzel. Tam dediğimiz gibi Caprice Classic'in birebir aynısı. Buradan baktığımızda da içi yine güzel arkadaşlar. Tepe lambası güzel. Buna da bir detay çalışması yapacağız önümüzdeki günlerde. Aracımız bence hoş. Diğer bir aracımız da yine Matchbox'ın arkadaşlar. Ford model bir polis arabası. Onun da kutusunu açalım.
Arkadaşlar baktığımızda aracımız Ford Police aracı diye geçiyor. Tam modelini bilmiyorum ama yine detaylar bunda da had safhada. Yine monitör, ekran var. Bunun camları yeşil. Bu da sıkı süslemeleri değildi. Neydi o? Dekalleri oldukça hoş. Jantlar güzel. Arkaya da yine bir stop, bir far detayı yaparız önümüzdeki günlerde. Ve son kutusundan açacağımız arkadaşlar da araçta Majoretto'nun Ford Mustang GT polis arabası. Bu Deluxe Cars serisinin bir aracı. Bunu daha önceden bir farklı modelde de bunun tanıtımını yapmıştık. Metal kasa, kauçuk lastik, süspansiyon, lisanslı bir araç ve yeni açılıyor. Yeni bir aracımız. Onun da kutusundan çıkartalım. Bu Majoretto'nun birçok polis arabası var arkadaşlar. Hatta bazı modellerinde tepe lambaları falan da çalışıyor. Ama hani ben bu hoşuma gittiği için bunu aldım. <clears throat> Bu Premium Cars'ı biz daha önceden de bir incelemede yapmıştık sanırım. Porsche Violent serisiydi aracımız. Ama burada bir Majoretto işte böyle bir kutu veriyor yanında aracı koyması için. Burada tabii buradan bunu çıkarmak oldukça güç arkadaşlar. Sonunda çıkarabildik bu böyle bir. Arkadaşlar aracımız Ford Mustang GT model bir aracımız. Aracımızın kapıları ve bagajı açılıyor. Şimdi bagajını kapattığımızda arkada bir rüzgarlık görüyorsunuz. Spoiler. Öndeki karlıklar güzel ve Mustang'in efsanevi arması burada sizlerle. Arkadaşlar aracımızda tepe lambası var, iç detayı var ama iç detayı Matchbox'lardaki gibi değil. Biraz tabi standarda kaçmışlar ama belki bu özel bir araç olduğu için böyledir. Aracımız kauçuk lastik, tekerleri çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi biraz kutusundan çıkartırken zorladık. Süspansiyonumuz var. Kapılar açılıyor, kapanıyor. Yani Majorette bu övgüyü hak ediyor ama fiyatı biraz pahalı arkadaşlar. Bagajda yine güzel bir şekilde hareketli hale getirilmiş. Araç gerçekten efsane. Lastikler, kauçuk, jantlar güzel. Mustang arması detayda. Bagajı, far detayları, GT. Burada da <clears throat> gözümüzden kaçmıyor. Arkadaşlar bu günlük, bu videomuza daha doğrusu bu kadar. Yani elimizden geldiği kadar değişik markaların, zaten hemen hemen elbette daha farklı markalar vardır ama Türkiye genelinde Majorette, Hot Wheels ve Matchbox'ın mevcut polis aracı modellerini inceledik. Yeni farklı videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bizlere destek olursunuz. Her zaman dediğim gibi incelenmesini istediğiniz, merak ettiğiniz model ve ölçek varsa onları da yorumlar kısmına yazarsanız elimizde olduğu kadar incelemeye çalışırız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.